Özellikle son zamanlarda hadislere ve cemaat olmaya karşı saldırılar hem de hocalar tarafından arttığını görüyoruz. Bu konuda bizi aydınlatır mısınız? Bu hadislere saldırı, mezheplere saldırı, cemaatlere saldırı yeni değil. 80'lerden sonra başladı bu. Türkiye'deki gelişmeleri durdurabilmek için İran'dan ders aldılar. İran'da devrim nasıl oldu? Bunu incelediler. Ondan sonra Türkiye'de devrim olmaması için, Suriye'de, Mısır'da olmaması için ne yapmalıyız diye oturdular, planlar yaptılar. Bu bunların sonucu. O planların sonucu. Müslümanları bununla meşgul ediyorlar. Kafirlerle mücadele etmeyen adamlar, bazı hocalar, daha bir gün daha duymamışız ağzından, yaşayan, güçlü, zengin, yetkili kafirlere karşı bir mücadele verdiğini, hakim güçlere karşı protestosunu daha bir gün duymamışız. Gece gündüz hadis tenkidi yapıyor, muhaddislere laf söylüyor, müfessirlere laf söylüyor, müçtehitlere laf söylüyor. Erkek adamsan yaşayan kafirlere laf söyle. Hadislerden ne istiyorsun? Sanki bu hadisler bizi geri bırakmış. Bu hadislerle biz dünya devleti olduk. Biz geri kaldıysak onun yüzünden değil. Efendim bu hadisler sahih değil. Sen muhaddis misin? Herkes işini yapsın ya. Sen muhaddis misin? Muhaddisler incelemiş ve sahih diyor. Zaten ayırmışlar, uydurmaları ayırmışlar zaten. Sahih olanları kabul ediyoruz zaten. Sahih olmayanları kimsenin kabul ettiği yok. Sanki herkes muhaddis, kendisi araştırıyor, kendisi bulacak falan falan. Böyle şey mi olur? Her konuda ehline müracaat ediliyor da neden hadisler konusunda ehline müracaat etmiyoruz? Hadislerin de ehli muhaddislerdir. Hiçbir delile dayanmaksızın kendi kafasına uygun değilse o hadis hadis değil. Onun kafası ölçü. Onun kafası ölçü. Onun kafasına uymadıysa o hadis hadis değildir, Kur'an'a aykırıdır. Bunca alim gelmiş. Bunlar Kur'an'ı bilmiyor mu? Bunlar ömrünü vermiş Kur'an'a. Ve bir kişi değil, beş kişi değil. Binlerce alim bu hadisleri incelemişler ve Kur'an'a aykırı görmemişler.
Sen aykırı görüyorsun diye biz hadisleri inkar mı edeceğiz yani? Sünnet düşmanları. Bunların asıl şeyi nedir? Hedefleri. Kıymetli kardeşlerim bakın, Kur'an'ın birçok ayeti, özellikle ahkam ayetleri hadis olmadan anlaşılmaz. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'de mübeyyin olarak böyle bir tebyin görevi olduğu anlatılmaktadır. Yani açıklama. Peygamberin bir vazifesi de Kur'an'ı açıklamadır. Eğer hadisleri kabul etmezsek o zaman Kur'an açıklamasız kalır. Elbette bazı ayetlerin açıklanması için hadis lazım değil. Ama bilhassa ahkam ayetlerinin açıklanması için hadise muhtacız. Çünkü Kur'an-ı Kerim çok kısa söylemektedir. Açıklamasını peygamberimize bırakmaktadır. Eğer biz peygamberimizin hadislerini almazsak o zaman o ayetler hakkıyla anlayamayız. Ve hedef de o zaten. Kur'an'ın anlaşılmaz hale gelmesini sağlamak. Kur'an, Kur'an, Kur'an diyorlar böyleleri. Hadis inkarcıları. Devamlı Kur'an'la anlayalım. Kur'an, Kur'an, Kur'an. Ondan sonra da hadisleri inkar ediyorlar. Kur'an'ı anlaşılmaz hale getiriyorlar. Bir hedefleri Kur'an'ın böyle ahkam ayetlerinin anlaşılmaz hale gelmesi ve onların yaptığı açıklamaları insanların kabul etmesi. Hadisler olmazsa o zaman onların yaptığı açıklamayı kabul edeceksiniz. Ve bir de Müslümanlar bunlarla meşgul olsun. Şu hadis sahih miydi değil miydi? Herkes araştıracak. Bakkal, kasap nasıl araştıracak? Milyonlarca insan. Herkes hadis uzmanı mı olacak? Böyle bir şey mümkün mü? Herkes araştıracak. Tabi araştıramayacak. Hem araştırsa da bu da bir hatadır. Çünkü herkes Amerika'yı kendisi mi keşfedecek? Herkes bilgisayarı kendi mi yaptı? Taksiyi, uçağı kendi mi yapıyor? Ama kullanıyor. Bunlar diyor ki herkes kendisi araştırsın. Bu Müslümanlara zaman kaybettirmektir. Ve de tartışmaları, kavgaları çoğaltmak için bunu yapmaktadırlar.
Ve hadis inkarcılarının bir hedefi de laiklikle Kur'an'ı barıştırmak. Kur'an'ı açıklayan hadisler olduğu müddetçe Kur'an anlaşılıyor ve laik sistemle barışmıyor. Hadisleri kabul ederseniz laik devletle mesela bin tane meselede karşı karşıya gelirsiniz. Çünkü laik devlet İslam'ın hükümlerini dikkate almaz. Siz hadisleri kabul ederseniz 1000 meselede laik devletle karşı karşıya gelirsiniz, çatışırsınız. Ama hadisleri kabul etmezseniz, yalnızca Kur'an'ı kabul ederseniz, o zaman 100 meselede karşı karşıya gelirsiniz. 900 meseleden kurtulmuş oluyorlar. Hadis inkarcılarına, hadisler inkar ettiren, bunun zeminini hazırlayan derin güçler, oryantalistler, bu işi başlatanlar, hedefleri bu. İslam'ın bir sürü hükmü hadislerle tayin edilmiştir. Onların hepsine karşı şüphe uyandırmaktadırlar. Ve bu şüpheyle artık insanlar hadislere bakmaz. Böylece laiklikle karşı karşıya geldiğimiz mesele azalır. 1000 meselede değil de 100 meselede karşı karşıya geliriz artık. O 100 meseleyi de nasılsa hadisleri kabul etmediğimize göre kafalarına göre yorumlarlar ve biz de onların yorumunu kabul ederiz. Böylece o 100 meselede de karşı karşıya yine gelmeyiz. Hedefleri bu. Özetle hadis inkarının maksatları bunlar. Çok iyi biliyorlar ki hadisleri kabul ettiğimiz müddetçe biz İslam medeniyeti isteriz. Hadisleri inkar edersek laik devlette de huzurla yaşarız. Böylelerine dikkat edin. Böyleler hadis inkarcılarının laiklikle bir problemleri yoktur. İlla da Allah'ın dediği olmalı demezler. Kur'an, Kur'an diyorlar. Kur'an'ın ahkamı da yürürlükte değil. Bırak hadisleri, Kur'an da yürürlükte değil. Bırakın 1000 meseleyi, o 100 mesele de yürürlükte değil. Kur'an'a göre içki haram, zina haram, faiz haram. Onlar da yürürlükte değil. O meselelerde de konuşmazlar. Hani siz Kur'an, Kur'an deyip duruyordunuz.
Hani hadislere güvenmediğiniz için güvenmiyordunuz. Peki Kur'an'la sabit olan meselelerde neden tavır koymuyorsunuz? Çünkü zaten görevleri odur. Hadisleri inkar ettirmek ve laik devletle İslam'ı barıştırmak, uyumlu hale getirmek, böylece İslam'ın içini boşaltmak, İslam medeniyeti fikrini imha etmek. Bu asrın en büyük fitnelerindendir. En büyük 3-4 tane bid'at görüşünden birisi budur.